Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz EKPSS, puanlar, atamalar, tercihler. Arkadaşlar şimdi bana yüzlerce soru geliyor. Günlük 70 puan aldım, 75 puan aldım, 80 puan aldım. Atanabilir miyim? Nasıl atanabilirim? Nasıl tercih yapmalıyım? İşte bu puanı aldım, yerleşebilir miyim? Şu kadroya yerleşebilir miyim? Bu kadroya yerleşebilir miyim diye yüzlerce soru geldi. Ben de buna istinaden arkadaşlar böyle bir video yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar ben bunu değerlendirirken öncelikle 2018 yılı birinci atamaya göre değerlendirme yapmamızın en mantıklı, en doğru değerlendirme olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar internetten ÖSYM'nin sitesinden taban ve tavan puanları olan listeyi indirdim. Sizlerle birlikte bu konuyu konuşup sizlere tercihlerinizde bir öngörü, bir fikir vermek istiyorum. Bakın bu konuştuklarım benim sadece kişisel fikrim ve kişisel düşüncelerimdir. Kimseye şu tercihi yap, bu tercihi yapma veya böyle yaparsam böyle olur gibi bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Benim kişisel görüş ve bilgim ve tecrübem dahilinde oluşturduğum bir videodur. Size fikir vermesi ve size ışık tutması açısından böyle bir video hazırlıyorum. Arkadaşlar değerlendirirken bunları göz önünde bulundurun. Gelen sorulardan dolayı ben böyle bir video yapmaya ve sizin için faydalı olacağını düşündüğüm için böyle bir liste hazırlayıp sizlerin karşısına geçmeyi öngördüm. Umarım sizler için de faydalı olur arkadaşlar. Şimdi ben şeyi açıyorum, listemizi açıyorum ve değerlendiriyoruz. Öncelikle arkadaşlar listemiz burada bakın. EKPSS 2018 birinci yerleştirme sonuçlarına göre en küçük ve en büyük puanlar. Tabii ki bu orta öğretim arkadaşlar. Ben en çok soru gelen kısımdan video çekmeyi düşündüm. O yüzden orta öğretimi değerlendiriyorum. Eğer ki isterseniz devamında lisans, ön lisans videoları da çekmeye hazırım. Çekerim, değerlendiririz, konuşuruz. Ben sohbet gibi bu videoyu sizlere sunmak istedim. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle üzülerek söylüyorum. Yani gerçekten üzülerek söylüyorum arkadaşlar. 60, 50, 70 puanlar sadece arkadaşlar nitelikli, yani nitelikli dediğim branşı olan, yani kişilerin kendine özel nitelik kodları ve niteliği olan kişiler ve arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı, yani İmam Hatip mezunları veya hafızlar, yani özel nitelikleri bulunanlar haricinde 60, 70, 50 puanlarda başka atama ne yazık ki olmuyor arkadaşlar. Ha, bu Diyanet'te oldu, şimdi de olacak anlamına gelmiyor. Bu 2018'de yapıldı, oldu. Yani 60 puanda, 67 puanda, bakın mesela örnek veriyorum. Sivas tüm ilçelere 65 puanda İmam Hatip mezunu atanmış arkadaşlar. Diyanet İşleri almış, imam almış veyahut da müezzin almış. Kur'an kursu öğreticisi almış mesela 70 puanda, 67 puanda, 65 puanda, 63 puanda, daha da düşükleri var arkadaşlar. Bakın listemizden örnek vermek gerekirse 62 puanda görüyorum. 58 puanda müezzin atanmış. Ama arkadaşlar söylediğim gibi bu kişilerin özel nitelikleri var. Bu kişiler bakın burada kodları verilmemiş ama tercih listesi yayınlandığında nitelik kodları verilecek. Bu kişiler hafız veya işte Kur'an kursu eğitici belgeleri olan kişiler. O yüzden şu anda 60-70 puan bandında arkadaşlar ve bazı işte teknisyenler var arkadaşlar. Teknisyen de oldu atanan ve bazı sağlık çalışanları sanırım oldu. Haricinde 60-70 puan da atama maalesef olmuyor arkadaşlar. Ama tabii ki biz olmuyor diye tercih yapmayacak mıyız? Tabii ki yapacağız. Biz yine mantıklı şekilde tercihlerimizi yazacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim 80, 70, 80, 85 puan aralığına. Arkadaşlar şu anda biliyorsunuz devlet artık nitelikli kişiler, nitelikli engelliler artık kadrolarına dahil etmeye başladı. Yani aslında uzun vadede baktığımızda bu bizim için faydalı. Neden? Çünkü devletimizde kamu çalışanlarının nitelikli olması kamudaki insanların niteliklerini, onların aldığı hizmeti tabii ki arttıracaktır. Ama biz engelli alımlarında arkadaşlar kadro sayımız az olduğu için puanlar gitgide yükseliyor ve artık hani bir yerden sonra çığırını aşıyor. İnsanlar diyor ki 85 puan aldım, işte 90 puan aldım, atanamadım gibi umutsuzluğa kapılabiliyor. Bunları da duyuyoruz arkadaşlar çevremizden ve gerçekten üzülüyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi 70-80 puan aralığında, 85 puan aralığında arkadaşlar bakıyoruz. Bakın 79, bakın 80, ondan sonra arkadaşlar iniyorum, iniyorum.
83, 88, yok 88 değil pardon, 80, 82. Arkadaşlar bu puanlar aralığında atanabilen kadro, en çok kadro hizmetli kadrosu. Şimdi arkadaşlar kulağınıza bu kadro biraz böyle şey gelebilir, sıkıntılı gelebilir. Hani hizmetli, temizlik elemanı gibi. Ama biz engelli arkadaşlarımız atandığında hizmetli kadroları şöyle değerlendiriliyor arkadaşlar. Kişinin engel durumuna göre ona görev tanımı yapılıyor. Yani siz bedensel bir ağır engeliniz var veya temizlik yapamayacak durumdasınız veya bir hizmet sunamayacak durumdaysanız size bedensel veya fiziksel veya işte ruhsal engelinize göre diyeyim arkadaşlar, görevlendirme yapılıyor ve siz o şekilde çalışıyorsunuz. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Ve arkadaşlar 70, 80 hatta 85 puan bandında benim size önerim hizmetli kadrolarını yazmanız. Neden hizmetli kadrolarını yazmanız? Arkadaşlar gerçekten puanlar çok yükseldi. Alımlar şu anda açıklanan en son alım duyumu, hani net bir şey söyleyemiyorum ama 3000 tane alım olacağını duyduk. Bakalım yani inşallah bu rakam ikinci ek atama olur ve daha çok, daha yüksek puanlarla, daha yüksek puanlar değil, daha yüksek kadrolarla bize müjdeler verilir. Engelli kardeşlerimiz işe alınır. Biz de seviniriz. Onların da videolarını yaparım. O konular hakkında da konuşuruz inşallah. Arkadaşlar yani söyleyeceğim şey 85'e kadar. Hatta yani şöyle söylemek istiyorum. 90'a kadar arkadaşlar hizmetli kadrolarını yazmayı bakın kesinlikle unutmayın. Ya ben 90 aldım hizmetli mi olacağım? Arkadaşlar bu yanlış bir bakış açısı. Neden yanlış? Çünkü arkadaşlar kadro sayısı az. Yani kadro sayısı az olunca herkes memurluk yazıyor arkadaşlar. Yazıyor herkes 90 puan alan da memurluk yazıyor. 80 puan alan da memurluk yazıyor ama gelmiyor. Niye gelmiyor? Arkadaşlar kadro sayısı az olduğu için atanamıyoruz ve boşta kalıyoruz. Söylediğim gibi hizmetli de görevlendirme o şekilde oluyor ve atandıktan sonra arkadaşlar hizmetlilikte biliyorsunuz devlet memurlarının görevde yükselme diye bir hakkı var. Bu haktır. Yani 2 yılda bir yapılır görevde yükselme sınavı ve bir üst ünvana çıkma hakkına sahibiz. Bu devlet tarafından 657'ye tabi bütün devlet memurlarına verilmiş olan bir haktır. Yani yükselebiliriz. O yüzden hizmetli kadrolarını da tercih etmeliyiz. 90 ve üzerine gelirsek 90 puan ve üzeri arkadaşlar tabii ki memurluk yazmalı. Yani memurluk yazmalı ama arkadaşlar ben baktığım kadarıyla listede işte 95, 96, 98, 94 atanamayan memurlar bile var. Neden? Adam çünkü arkadaşlar sadece memurluk yazmış. Sadece belli illeri yazmış. Bakın ben yorumlara cevap verirken diyorum ki kapsamlı tercih yapın. Kapsamlı tercihi şimdi açmam gerekirse biraz açayım konuyu. Arkadaşlar kapsamlı tercih birden fazla ili tercih edebiliriz. Etmeliyiz. Devamında niteliğimiz varsa nitelik kodlarımızı yani niteliğimizi kesinlikle tercihimizde önce yapmalıyız. Sonrasında yazmamalıyız arkadaşlar. Nitelik kodları bizi mutlaka ve mutlaka ileriye atacaktır. Yani ileriye atacaktır şöyle, eğer ki yazmazsak nitelik kodumuzu bizden önce yazan kişi atanacak, biz boşta kalacağız. Bu yüzden nitelik kodumuzu yazmalıyız. Bakın mesela teknisyenler var arkadaşlar. 70'te, 60'ta, 80'le niye atanıyor? Çünkü teknisyen ve kendine özel bir niteliği var. Anlatabiliyor muyum? 90 bandında, 95 bandındaki arkadaşlar da önce niteliklerini yazmalı. Ve devamında arkadaşlar memurluğu tabii ki yazmalı. Bir şey demiyorum. Ama listesinin sonuna doğru yine kendisini garantiye alması açısından, yani yanlış şey olmasın, tabirde yanlış olmasın, yine hizmetli kadrolarına da yer vermeli diye düşünüyorum. Çünkü atanıp bir yerden başlamak kadar güzel bir şey yok. Kendi ekonomik özgürlüğünüzün olması kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. O yüzden 90-95 puan alan arkadaşlara bile listesinin sonuna doğru hizmetli kadrolarını tercih etmelerinin iyi olacağını düşünüyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu şeyler, bu fikirler bana ait, benim kişisel fikrim. Ben kimseye hani şunu tercih yap, bunu tercih yap, böyle yapmalısın, şöyle yapmalısın demiyorum. Ama bunları yaparsa benim tecrübelerime göre daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Listemiz bu şekilde. Zaten listeyi siz de indirip incelersiniz. Ben hani konuşurken görselden de yararlanmak açısından böyle bir liste açtım. Arkadaşlar söyleyeceğim şeyler bunlar şimdilik. Yani bana çok soru geliyor. 70 puan aldım, atanabilir miyim? Sıralamam şu, bu falan gibi. Arkadaşlar açıklanan atama videonun ortalarında da bahsettiğim gibi 3000. Yani sıralamanızı da ona göre düşünün. Atamaları ona göre düşünün. Öğrenim seviyelerini ona göre düşünün arkadaşlar. Ve ona göre tercih yapın.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun altına yine sorularınız olursa cevaplarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sadece bir ön bilgilendirme videosu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.